Gel gel başlıyoruz. Bilgi Sarmal otuz ikili üçgenler konsept denemesinin çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sırada ne var? Deneme üç. Dediğimiz gibi önce kendiniz çözüyorsunuz, sonra eksik kaldığınız durumlarda bakıyorsunuz. Hazırsanız başlıyoruz. Üçgenler denemem, deneme serisi üç. Hadi bakalım. Birinci soruyla girelim. Şekilde aynı renkte çizilen kenarlar birbirine paralel olan bir model yapılmış. Tamam. Mavi renkte gösterilen açıların ölçüsü otuz beş. Hemen otuz beşi yapıştır. Buna göre siyah renkte gösterilen açıların ölçülerinin toplamı yeşil renkle gösterilen açıların toplamından ne kadar fazla? Bakın gençler, sorunun kilit noktası şu. Aynı renkte çizilenler birbirine paralel. Yani şu arkadaş şu arkadaşa paralel, bu arkadaş bu arkadaş. Aa, kabak gibi burada bir ne var? otuz beş derecem var mıyım? Paralellikten buraya kaç kaldı? yüz kırk. Şu arkadaşı çizsem buraya gene kim kalacak? otuz beş. Diklik varsa yeşil kim yaptı? yüz yirmi beş. Bu arkadaş. Yeşillerin toplamı kimmiş? iki yüz elli. E burası da siyahlar yüz kırk beş. Siyahların toplamı kim oldu? iki yüz. Ne istiyor? iki yüz doksandan iki yüz elliyi çıkar demiş. Farkım kaçmış? Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik ikinci soruya. A B C ikizkenar üçgeni ve D F dik üçgeni biçimindeki iki levha üst üste konulmuş. Tamam. Demiş ki A B A C eşit. Yani şurada bir ikizkenarlığım var. Dikliği göstermiş. Okey. D K D L'ye eşit. Onu da yakaladık. Açımız otuz altıymış. Dik üçgenin açısı da yirmi dört. Hiçbir esprisi yok. Sadece verilenleri yerleştir. Üçgenimiz ikizkenardı. Doğru mu? İkizkenar. Tepe açımız otuz altı ise çıkar yüz seksenden yüz kırk bölü ikiye. Taban açılarım kimmiş? yetmiş ikiye. Tamam, şu arkadaşı ben devam ettireyim. İkizkenarlığı gördüm. Şimdi dikliğe bakıyorum. doksan var, yirmi dört var. doksana tamamlayanı kim? altmış altı. Şu arkadaş kimmiş? altmış altı mı? yüz seksenden çıkartırsam kim olacak? yüz on dört. Bölü ikiye elli yedi. Yani taban açılarım kimmiş? elli yediye. Bu arkadaş elli yedi ise bu arkadaş da kim? elli yedi mi? Neydi olay? İki iç açının toplamı komşu olmayan dış açı değil mi? Ne yaptık? elli yedi, yetmiş iki ne olmuş? yüz yirmi. Yakaladık mı? Yakaladık. Hop. Geldik üçüncü soruna. A B C dik üçgeni biçimde bir karton hipotenüsü sarı renkli dikdörtgenin uzun kenarları çakışacak şekilde verilmiş. Evet, aynen dikdörtgenin hipotenüsü sarı renkli ifadeye çakışmış. Dikdörtgenin kenar uzunlukları dört birim olan altı tane özdeş kareden oluşuyor. Oo, hemen yerleştirelim. Orta nokta iki, iki. Tamam. Buna göre A köşesinden B C kenarına çizilen karelerden birinin orta noktasına denk gelmiş. Onu göstermiş olduk. Bu dikmenin uzunluğu. Hiçbir esprisi yok. Yani bana burada Öklüt aldı. Bu mesafe kaç yaptı?
dört, sekiz, on iki, on altı, on sekiz. Şu arkadaş kim? H kare eşittir on sekiz çarpı H kare. Ne oldu? üç çarpı altı çarpı altı. Her tarafın kökünü alırsam kimmiş? altı. Var mı öyle bir? Devam. Geldik dördüncü soruya. Bir parkta yapılacak kaykay platformu için kenar uzunlukları altıya üç metre olan eşkenar üçgen biçimindeki iki destek altıya tepe noktalarından geçen kırmızı renkli şekil yapılmış. Onu da gördüm. Buna göre A ile B noktaları arasındaki uzaklığı istiyor. Şimdi gençler bakalım birlikte. Bu şekiller eşkenarsa burası altı, burası da altı. Burası üç, burası da üç. Açımız kaç? altmış. Açımız kaç? Buraya da ne kaldı? Şimdi şu üçgene dikkat edin. Burada şu bilgi her zaman geçerli. Elinizde arası altmış, kolları M'ye iki M şeklinde bir üçgeniniz varsa sen ne yaparsan yap. Bu üçgen hep ne üçgendir? Dik üçgen. Yani dikse üç, altı Pisagor'dan. Burası kim? üç kök üç. Hocam oranın dik olmama durumu yok mu? Neden? Şimdi kabul edeyim ki dik buraya gel. O zaman bu arkadaş otuz mu oldu? doksana iki M ise otuza M. Ama M buranın hepsi değil miydi? O zaman bu dik zorunlu olarak burada olmalı. Yani otuzun karşısı üç ise altmışın karşısı üç kök. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Beşinci sorumuz. Ne diyor? Aşağıda karşıdan görünümü verilen ikizkenar üçgen biçiminde bir daha modelimiz var. Tamam. Ne vermiş? A B A C. Yani ikizkenarlığı göstermiş. A D D C orta nokta olduğunu söylemiş. B E iki A E. Mahmut'a iki Mahmut. D noktasının zeminden yüksekliği yedi yüz yirmi metre. Şu arkadaşın zemin olan yüksekliği kimmiş? yedi yüz. Buna göre E noktasının zemine yüksekliği. Yani şu arkadaş istiyor. Bakalım birlikte. Bakın elimizde bunu vermiş değil mi? Tamam. Orta nokta oluşmuş ama benim orta tabanı olan üçgen lazım. Yani şu arkadaşı çizersem orta taban olmuş olacak mı? Aynen çiziyorum. Yani burası yedi yüz yirmi ise burası kim? bin dört yüz. Bu da x. Dikkat edin şu üçgenle bu üçgen benzer değil mi? iki Mahmut'a üç Mahmut. Aynen aldım. Yüksekliğim x. Buradaki yüksekliğim bin dört yüz. Düzenlersem m'ler gitti. X kim oldu? bin dört yüz kırk çarpı iki bölü. Buradan da engin matematik bilginizi kullanarak işlemi yaptığınız zaman kim gelecek? dokuz yüz. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Altıncı sorumuz. Mimar Kemal farklı ölçülerdeki gönyeleri kullanarak mimari tasarım yapıyor. Yapsın. Şekildeki gibi üst üste koyduğumda kırmızı renkli bölgenin hipotenüsü Yani şu arkadaş. Mavi renkli gönyenin bir dik kenarına dik. Ha bak dikliği vermiş. Güzel. Bazı uzunluklarda şekildeki gibi olmakta. Tamam. Buna göre mavi renkli bölgenin hipotenüsü. Hemen şekli büyütüp bakalım. Şimdi dikkat edin. İfadeye bakacak olduğum zaman ben bu açıya teta dersem bu açı alfa olsun. Şimdi paralel değil mi diklikten kaynaklı? Bu da kim? Teta. O zaman bu arkadaş doksan alfa ise burası da kim? Tamam. Şimdi benzerliğe bakalım birlikte. Ne var elimde? Dikkat edin. Burası kaç birimmiş? sekiz. Burası kaç birimmiş? altı, sekiz ne üçgeni? on üçgeni. E bu iki üçgen benzerdi. Ve bizden bunun neyini istiyordu mavi üçgenin? Hipotenüsünü. Yani şu arkadaşı istiyor. Hemen bakalım. Alfanın karşısına kaç var? dokuz. Alfanın karşısına kaç var? doksanın karşısında ne var? Hiçbir fikrim yok. X. doksanın karşısında ne varmış? X kim oldu? doksan bölü. Kim olacakmış? Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıda bir açısı yüz yirmi olan, kolları iki kök üç olan ikizkenar üçgenimiz varmış. Tamam. Ne diyor? A B C üçgeni B köşesi etrafında otuz derece döndürülüyor. Oo, döndürelim şimdi bunu. Aynı üçgeni alacaksın demiş. otuz derece döndüreceksin. Atıyorum. Bu üçgeni çevirdiğim zaman burası da iki kök üç olacak. Burası da iki kök üç olacak. Doğru mu? Burası kaçtı ikizkenarlıktan? yüz yirmi ise otuz, otuz. Kaç derece çevirmişti? otuz derece. Buraya kadar her şey okey. Ne istiyor? C üssü noktasının, yani şu arkadaşın B C kenarına olan uzaklığı. Yani şu yükseklik. Şimdi ifadeye dikkat edin. otuz, otuz. Bu açı kim? Doğru mu? doksanın karşısı iki kök üç ise otuzun karşısı kim? altmışın karşısı kim olacak? Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik sekizinci sorumuza. Yer düzlemine dik durumda dokuz birim yüksekliğindeki iki farklı duvar. Evet, bu birinci duvar, bu da ikinci duvar. İki çubuk şekildeki gibi duruyor. Güzel. Çubukların duvar ile yaptığı açılar birbirine eşit. Bu arkadaşlardan bahsetmiş. P noktasının duvarların köşelerine olan, köşe noktaları olan K ve L noktalarının uzaklığı. on iki birimi iki birim var. Bu da güzel. P R nedir? Şu arkadaşı. Şimdi gençler bakın. Duvarların yükseklikleri eşit ve buradaki açılar da aynı. Doğru mu? Yani bu arkadaşı çizdiğinde nereye geldiyse bu arkadaşı çizdiğinde de aynı yere geldi. Yani uzatırsam geldi mi? Burası kaç birimdi? iki birim. Burası da kaç birim olacak? iki. Şu mesafe on iki idi. Ne kaldı? Peki ikizkenarlık oluştu mu burada aynı açılardan geldiği için? Tam ortasını alırsam beşe. Buradan sonrası tamamen sizin tercihiniz. Ne demek istedik? Bakın şimdi şu üçgen ile bu üçgen kabak gibi benzer değil mi? Hocam benzer. Ne yapacağız? Şimdi olaya bakın. Burası kaçtı? dokuz. Şurası kaçtı? on iki.
dokuz, on iki ne üçgeni? on beş üçgeni. Büyük üçgen elimde. Küçük üçgenin hipotenüsünü istiyor. Hemen benzerliğe bakalım. Şu kenar kaç? beş. E bizimkinin bu kenarı kaç? Büyüğün hipotenüsü kaç? on beş. Küçüğün hipotenüsü kaç? X. Düzenlersem X kim olacak? yetmiş beş bölü sadeleştirirsem üçe mi bölünüyor? üçe bölünüyor. yirmi beş bölü. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik dokuzuncu soruya. A B C üçgeni biçimindeki kağıdın üzerine B D E üçgeni başka bir kağıt yapıştırılmış. Tamam. A D D B'ye güzel. D F F E'ye eşit. Bir de paralelliğim var. Paralelliği çizdim. Buna göre son durumda tek katlı kısımların alanlarının çift katlı kısmın alanına oranı. Vallahi çift katlı kısım sadece şu kısım gördüğünüz. Şimdi ne demiştik? Orta nokta varsa orta taban çiz. Zaten bak orta tabanı kendi çizmiş. Yani ben bu arkadaşa Mahmut dersem burası kim oldu? iki Mahmut. Burası da kim oldu? Şu arkadaşa bakın. Kelebek, kum saati adına her ne diyorsanız deyin. Benzerlik oranınız bire iki mi? Yani burası K ise bu arkadaş iki K. Burası L ise bu arkadaş iki L. Peki şurası boylamaya üç K mı yaptı? Bu arkadaş da kim? Şimdi buradan sonra alan parçalayıp yerleştirmek. Hadi şuradan çekelim. Ne oluşturduk bir bakalım şimdi. L'lik kısma A geldi. iki L'lik kısma iki A geldi. K'lık kısma iki A geldiyse iki K'lık kısma dört A geldi. Dikkat edin, ben bu çizgiyle üçgeni iki eş parçaya ayırmadım mı? Burası altı A ise burası da kaç olacak? altı A. İki eşit parça yani üç A'ya üç A. Onları da yazacak oluruz. üç A'ya üç A. Ne diyordu soru bana? Tek katlı kısımlar. Tek katlı kısımları bir yuvarlak için alayım. bir, iki, üç. Tek katlı kısımlarım kimmiş? üç A var, dört A var, A var. Çift katlı kısımlar üç A ve iki A. Kaç yaptı? sekiz A var, beş A var. Oranım kimmiş? sekiz bölü. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik onuncu sorumuza, testin son sorusuna. Bakıyoruz. A B C dik üçgeni biçiminde bir karton. A B'miz altı birim, B C'miz sekiz birim. Okumadan şurayı bir yapıştıralım. altı, sekiz, on. Tamam. B A C açısını iki eş açıya bölerek kırmızı çizgiyi çiziyor. Yani açıortayını çizdim diyor. B açısının A C'yi iki eşit parçaya bölecek biçimde sarı çizgiyi çiziyor. Yani kenar ortayını çizmiş. Bu da tamam. Buna göre kırmızı ve sarı çizgilerin kesişim noktası olan noktanın, doğru mu? D noktasının uzaklığı. Yani şu arka. Şimdi gençler bakalım birlikte. E kenar ortaysa burası beş, burası da beş mi? Dikkat edin, burası da kim? Peki şu üçgene baktığınız zaman açıortay olduğunu söylemiş mi? Açıortay ne yapıyordu? Kollar orantı. Neyle orantılıyordu? Tabanla orantı. Kollarımız altıya beş. Yani burası altı, burası beş K. Kaç K yaptı burası toplamda?
on bir K mı? K'mız kimmiş? beş bölü. Şu arkadaşı istiyor. Bana beş K lazım. beş K'da kim olacak? beş bölü on bir. yirmi beş bölü. Var mı öyle bir şey? Var. Buraya kadar olan kısımda aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumları mutlaka yazın. Daha tatlı çözümler, hocam şöyle yapsak olmaz mı dediğiniz bir şey varsa mutlaka paylaşın. Arkadaşlar iyi çalışmalar.